Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Başlayalım. İlk önce bir saniyesine bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri bu arada tekini açıyorsunuz arkadaşlar. Tümünü açmıyorsunuz. Tümünü açın. Evet. Nasıl hangi karakterde oynayalım? Dün sekiz bitle oynamıştık. Yani onun adı öyle. Bugün Gale ile oynayalım veya da Barley ile. Yok, ben Gale ile oynayacağım arkadaşlar. Güzel bir karakter çünkü. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta V S atmak isteyen varsa gelsin. Bazı arkadaşlarımız atmak ister belki. İstediği karakteriyle oynasın, en güçlü karakteriyle. Hatta ben en güçsüz karakterimle oynayayım arkadaşlar. Ee, şöyle bir challenge yapalım. Ama şimdi değil yani, V S atınca. İnternet çekmedi arkadaşlar hafiften. Şey, bize doğru şey geliyor. Arkadaşlar bak, böyle bir adilsizlik olamaz. Bu nasıl bir şeydir ya? Niye ya? Şöyle şeyler yapmayın ya. Adam gizleniyor gizleniyor, ben görmüyorum bir şeyler. Slasher. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Adamın canı bir. Bir bir şarjörüm bitiyor. Arkadaşlar bu arada bugün robot işgalini de oynarız. Ee, uzmandayım arkadaşlar. Normali yendim, zoru yendim, uzmana geldim, uzmanı yenemedim arkadaşlar. Uzman çünkü çok zorluydu. Gel. Gel, gel. Evet arkadaşlar, ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Bu sefer kıl payı da alamadık. Yani ben onu öldürdüm, o beni öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim şu anda on sekiz tane karakterim var arkadaşlar. E, bir dolaşayım yavaştan. Kıyafetlerime de bakın.
Check out my guns!
Tane yaptı. Bunun hiç yok. Bunun da yok. Bunun var. Bunun da yok. Neyse arkadaşlar, ben bunu sonra gösteririm bunları. Buraya da katılalım. Da katılmayalım, boş ver. Başlayalım arkadaşlar. Yine mi silahşör ya? Arkadaşlar yine gebereceğim. Vallahi arkadaşlar yine gebereceğim. Canım bir. Daha çimenlerin arasında olamaz. Şuna bir bakalım. Şurada birisi var. Ya şurada da var. Şurada da olması lazım. Diyecektim ki ölmüşler herhalde. Ben yendim arkadaşlar. Hiç dokunmadan bile. Ya arkadaşlar oyunun bir bozukluğu var. Ben bir numara değilim ki ben. Bir numara sizsiniz. Ben her zaman iki numarayım. Yanlış diyor. Arkadaşlar bu El Primo'nun şakası olmaz. Yanımıza yaklaştığı gibi işimizi bitirebilir. Demiştim arkadaşlar. Demiştim bu arada. Ben demiştim. El Primo'nun El Primo'nun şakası olmaz demiştim arkadaşlar. Ee, maalesef ki de olmadı. Keşke olsaydı. Arkadaşlar bu arada yüzde doksan dokuz nokta dokuzu izliyor. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmıyor arkadaşlar. Sadece yüzde biri, yüzde nokta biri yani hep sadece biri ee, hem izliyor hem de abone oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki karakter ana roket atıyor arkadaşlar. Benim o kadar uzak, uzaktan atışlık değil ama arkadaşlar onu alabilirim şu an, canı bir çünkü. Aldım. Arkadaşlar canı bir. Canı şu an cidden bir. Benim de canım bir. Of arkadaşlar, beni öldürmedi ki. Beni sis öldürdü. Alan öldürdü beni arkadaşlar. Şimdi şu ninja da inşallah onu öldürür.
İyice eksilmeye başladım arkadaşlar. Başlayalım bir. Dün e, dünkü videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok az görüntülenme alıyor zaten. Arkadaşlar e, diğer bak atıyorum dört beş kişi izliyor arkadaşlar. Sadece bir abone oluyor. Like'lara bakıyorum da arkadaşlar cidden. Eğer kötü oynuyorsun diyenler varsa şimdi görsün bakalım kötü mü oynuyorum, iyi mi oynuyorum. Şimdi görürler. O yüzden like atmıyorum, abone olmuyorum, yorum yazmıyorum diyenler varsa yorumlar zaten kapalı arkadaşlar. Ee, şimdi görün. Şimdi görün nasıl oynuyorum. O da benim. Çekilsen oradan. O da benim. Ama sana yeter biliyor musun Barley? Barley, bal bal Barley, Barley. Aldım arkadaşlar bunda. Şurada bir kızıştırma, kızış, kızıştırma var. Ben ondan kaçmıyorum arkadaşlar. İksir almaya gidiyorum. Ee, aldım ve geliyorum. Evet kaçıyormuş arkadaşlar. Orada değilmiş. Ben orada zannediyordum onu. Aldım bunu da. üç bin vurdu arkadaşlar. Şöyle sandığı da alalım. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Şurada olamaz. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Arkadaşlar ben bittim. Ya bitmedim ya. Bitiririm ben bunu. Bu kim ki ya? Kralı gelsin. İlla ki ölmeyecek misin? Geldim. Geberttim. Ben sinirlenince arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyun yalan söylüyor. Ben bir numara değilim ki. Bir numara sizsiniz. Ben iki numarayım. Oyun yalan söylüyor arkadaşlar. Oyun bozuk. Vallahi ya.
Arkadaşlar bu arada bir daha diyorum, kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hep hatırlatıyorum ama atmıyorsunuz. Unutuyor musunuz? Bilerek mi atmıyorsunuz? Benim karakterden arkadaşlar çok güçlü bir karakter benim karakterim. Çünkü benim karakterim aynısı arkadaşlar. O karakterden bende yok, o çivi atandan, ama arkadakinden var arkadaşlar. Bana hiçbir şeycik yapamazlar arkadaşlar. İttirme gücüm var benim. Aldım. Ne kadar da güçlü olsun. Arkadaşlar bunun hızı çok yavaş bu arada benim karakterim. Evet, şunu da alırsam çok güzel olacak. Evet arkadaşlar öldüm. Videomuz bitti arkadaşlar. Ee, bir daha diyorum, kanalıma abone olup bildirimler açıp like atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Evde kalın. Benim videolarımı izleyin. Sancakta kalın. Hasta olmayın arkadaşlar. Canınız çok sıkılır. Hoşça kalın. Bay bay.